What's up? Bir kutu açma videosu daha. Şimdi ben iki bilgisayar kullanıyorum. Kendi ana bilgisayarım MacBook. Editlemedir, onu bunu, her şeyi bununla yapıyorum. Ama birçok oyun MacBook'ta oynanmıyor. Bundan dolayı bir de oyun bilgisayarım var. Uy. Yani bu tam olarak oyun bilgisayarı sayılmaz da Windows en azından. H P. Peki neden oyun bilgisayarım var? Şöyle açıklayayım. Oyun oynamak için. Ha. Ama <laughs> Twitch yayını yapıyorum ben. Birçoğunuz bilmiyordur büyük bir ihtimalle. Her cuma Türkiye saatiyle, bir dakika burada on, yedi ekle on yedi beş, on yedide yani five P M. Her cuma saat on yedide canlı yayın yapıyorum. Hatta bugün perşembe şu anda ben bunu çekerken ve yarın sabah canlı yayın yapacağım. Bu yayınları kuzenimle birlikte yapıyorum. Ama Türkçe değil, İngilizce. Ben Izzy, kuzenim Nvidia, invidiousmind olarak her cuma canlı yayın yapıyoruz. Buyurun gelin, İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız veyahut da İngilizce bilip oyunlara katılmak istiyorsanız birlikte de oynayabiliriz, katılabilirsiniz. Discord'dan da bizi takip edebilirsiniz. Orada bizim konuşmamıza da katılabilirsiniz canlı yayında. Hatta İngilizce değil de Türkçe olarak yazı yazmak isterseniz oraya yazın, biz size Türkçe cevap veririz. Sıkıntı değil, arada Türkçe'de konuşuyoruz ama genel olarak İngilizce. Discord ve Twitch linklerini aşağıya koyuyorum. Hatta Instagram sayfamıza da bakabilirsiniz. Orada özetlerini koyuyorum ben genelde. Sayfamızın adı Let's Play Cuz. Cuz kuzenden oynayalım, kuzen Let's Play Cuz. Böyle güzel bir şey bence. Neyse, o yüzden yani oyun bilgisayarım var. Ve son zamanlarda, hatta geçen hafta şeye ulaştık. Affiliate olduk. Yani artık para kazanabiliyoruz. Amacımız o değil ama ne güzel olur değil mi kazansak bir yandan. O yüzden ben de dedim ki bu bilgisayarda ben her oyunu oynayamıyorum. Bu bilgisayar basit kalıyor. Donuyor. Kapanıyor kendi kendine. Çok çok sıkıntılar yaşıyorum ben canlı yayında. Ayrıca mesela kulaklık falan almıştım sırf bu canlı yayını yapıyorum diye. Onlar da bununla pek iyi çalışmıyor. O yüzden yeni bilgisayar aldım. Bu videoyu çok kötü bir ışıkta çekiyorum çünkü dışarısı bulutlu, ben geldiğimde ışığında çekiyorum. Ama yarın benim canlı yayınım var, o yüzden bunu yarına kadar açmam gerekiyor. Açalım. İyi. Niye bu kadar büyük bir kutu? Hiçbir fikrim yok. Büyük bir kutu içinde daha küçük bir kutu tabii ki. Asıl kutumuz bu. Orada bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Hey! Lenovo Legion.
Koskocaman, koskocaman kutunun içinden bu çıktı. <laughs> Oha, adaptörü ne kadar büyük. Ne kadar büyük. <laughs> Parmak izlerim çıkıyor. <laughs> Kaydetmeyi unutmuşum bununla. Kutunun içini gösteremedim. Şarj etmesi gerekiyor ama ben dayanamayacağım. Şimdi bildiğim kadarını birazcık anlatayım. Ben çok anlamıyorum bilgisayardan, kuzenimle birlikte aldım. Şimdi processor A M D Ryzen. Onun hakkında bir bilgim yok. Ama grafik kartı GeForce, Nvidia GeForce. Onun iyi olduğunu biliyorum. Hafızası on altı gigabayt, hafıza diye çeviriyor herhalde memory. Ve belleği ya da bellek mi demeliyim? Aynen, bellek on altı gigabayt, depolama alanı bir terabayt. Şimdi yarına bilgisayarı hazırlayalım birlikte. Hatta ben bazı şeyleri takmam lazım. Bir dakika. Fare takmam lazım. Bununla böyle olmuyor. Fare, mouse. Fare deyince abim kızıyor. Mouse demem gerekiyormuş. Kullandığım mouse Logitech kablolu. Öncekinde ayrıca klavye kullanmıyordum ama bunun için kablolu bir klavye aldım. Yine uy, Logitech. Bunu takmayacağım. Ayrıca tabii oyun bilgisayarın altına havalandırma gerekiyor. Böyle bir havalandırma şey aldım. Onu şimdi takmayacağım. Ha, bir de oyunlarda kullandığım kulaklığı göstereyim size. Kablosuz ama Bluetooth değil. U S B ile çalışıyor. Bu da Logitech. Kuzenim sağ olsun. Her şey Logitech. <laughs> Ben Edge'i sevmiyorum. Brave kullanıyorum. Öncelikle onu indireyim. <laughs> Ve sayfamız bu. Son zamanlarda Minecraft oynuyorduk. Önemli olan şeyler O B S kullanıyorum ben. Streamlabs daha doğrusu. Yayını bu şekilde yapıyorum.
<laughs> Hi. Evin diğer tarafını görmüş oldunuz. Okay. Next. <laughs> Okay, bu şeyleri kendim sonra halledeceğim. Steam. Oyunların çoğunu Steam'den oynadığım için Steam indirmem lazım. yüz elli dört tane oyunum var şu an. <laughs> Spotify indirelim. Arkadan müzik çalsın. Ayrıca Discord olmadan tabii ki de olmaz. Ve Discord grubumuz bu. Bunları her şeyi görmek istiyorsanız aşağıdaki linkten buraya gelip bakabilirsiniz. Burada genelde haber veriyoruz yayın yaptığımızda, buradan canlı konuşuyoruz. Buradan muhabbet, sohbet çok güzel oluyor. Bence katılın. Buyurun gelin. Şimdi bilgisayarla biraz uğraşmam lazım. Size canlı yayın sırasında göstereyim nasıl olduğunu. Birazdan canlı yayınım var. Size onu göstermek istedim. Aslında ah, takıldı. Odayı göstermek istemedim ama yapacak bir şey yok. Böyle altında havalandırma şeyi var. Klavye falan filan. İşte böyle bunu takacağım. Dün çok iyi uyuyamadığım için şu an sesim biraz garip ama oynarken düzelir. İyi, şimdi gerisini size oyundan görüntüler ekleyeceğim. Al. <laughs>
Probably. Come on, cat.
Yeah, I'm staying out here in the corner.
Cat.
<laughs>
<laughs>
Yeah, I'm not messing with Cat. <laughs>
Oh no. Cat, there's still one over there. There's still one over there, cat. Cat, there's still one over there. <laughs> I have four gigs. Is that four gigs?
Why, Cat? What did I do to you? Why are you trying to hit me?
<laughs>
Gösterdim mi? Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.